Sevgili dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Hayatımdaki en büyük travmalardan bahsedeceğim sizlere. Son yaşadığım travmalardan, hayat dersi niteliğinde. Evde ölümden döndüm. Hastanede de yoğun bakımda kıyameti koparttım. Beni yoğun bakımda tutamadılar. Direkt beni yoğun bakıma aldılar çünkü. O yoğun bakımda tutamadılar. Nasıl tutamadılar? Hastane anımı anlatacağım size. Çünkü bütün hastane beni konuşuyor. Kıyameti koparttım arkadaşlar. Öyle böyle değil. Tüm doktorları, hemşireleri, herkesi karıştırdım. Çünkü beni yoğun bakıma aldılar. Yoğun bakım kurallarını anlatacağım sizlere. Bir de evde gözümü acilde açtım. Evde yaşadığım travma, ailemin yaşadığı travmadan bahsetmek istiyorum sizlere. Bunlar gerçekten de hayat dersi niteliğinde. Çünkü insan bunları yaşayınca sevgili dostlarım hayata bambaşka bakıyor. Mesela eşim şimdi diyor ki önceden diyor evimi bu kadar sevmezdim diyor. Ben evcimenim, eşim dışarıya açık bir insan, sosyal bir insan. Benimle yaşadığı bir aydan, o travmalardan sonra hastanede kaldık, 10 gün hastanedeydik falan. Şu anda diyor evimin kıymetini çok iyi biliyorum diyor. İşte insan başına gelmeden bazı şeylerin kıymetini bilmiyor arkadaşlar. Bu videoyu da bunun için çekiyorum ilk etapta. Hayatımdaki ilk travma tabii ki bütün ailemi çok küçük yaşta kaybetmem. Tek başıma öksüz yetim büyümem, kız kardeşime, anneanneme bakmak zorunda olmam ve hani bu yaşadığım, çok sevdiğim insanları kaybetmem hayatımdaki en büyük travmaydı. Çok erken kaybettim çünkü. İkinci travmam da bu oldu benim. Burada da kendim için korkmadım. Oğlum ve eşim beni o halde gördü. O halimi anlatacağım size biraz sonra, inanamayacaksınız. Onlar üzülür diye bana bir şey olursa onlara ne olur diye çok korktum. Bu da bende büyük travma kaldı psikolojik olarak. Şimdi sevgili arkadaşlar, herkes çok merak ediyor. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne ameliyatıydı bu, neydi falan filan. Bilmeyenler var. Bilmeyenler için de ben birazcık bunları anlatmak istiyorum. Birinci ameliyatım oldum, ikinci ameliyatım oldum. Bu zamana kadar sıkıntı yok. İkinci ameliyatımdan sonra bana yatış verdi ama hala atar damarın patladığından, o atar damardan aktif kanın geldiğinden haberleri yok. Apse diyorlar, içeride kan, kalçamın içinde kan birikmiş diyorlar, apse olmuş diyorlar, onu çıkartıyorlar falan. Pansumanlıyorlar, beni yatışa aldılar. Ondan sonra ilk ikinci ameliyatımda anestezi yapmadan önce kalçamı böyle sıktı. Hayatımda ben o kadar acı yaşadığımı bilmem arkadaşlar. Kalçamı böyle sıktı.
Kan patlaması oldu bir anda. Ben bir anda bağıra çağıra bütün koridoru inlettim. Yataktan kendimi attım. İki kişi beni, iki tane asistan doktor, hemşire beni tuttu, tutmasa yerdeyim yani. O kadar canım yandı. Orada beni anestezi olmadan hani o kadar canımın yanacağını sanırım hocamız anlamadı. Çok canım yandı. Hayatımda en büyük can yanma olayı buydu benim. Ben canım yani hani hayatım boyunca öyle sakatlık Allah'a şükür hiçbir şey yaşamadım. Kaza maza falan. Orada benim çok canım yandı. Bunu hiç unutmayacağım, unutmam. Neyse arkadaşlar, ikinci ameliyatta da sadece lokal anesteziyle beni yatışa aldılar. Sonra 2-3 gün sonra ben yataktan kalktım. Tuvalete gittim, ıkındım. Tuvaletten kalkmamla birlikte bir kan, bir kan, bir kan, bir kan. Bütün şey kıçımda diren vardı Allah'tan. Biraz sonra anlatacağım dördüncü olayı, o felaket zaten, işte oraya geleceğim şimdi. Evdeydim, ailemleydim. Kıçımdaki diren 1500 cc kan doldu arkadaşlar. Hani yani apar topar beni böyle ameliyata bir alışları var. Hastanenin tarihinde en hızlı ameliyata alışını yaşadım yani. Bir anda anestezi, hani sedyede kalırım diye onu imzalıyorum. Bir an başka bir şey imzalıyorum. Bir anda eşim imzalıyor. Bir hemşire gidiyor, bir hemşire geliyor. Beni bir götürdüler. Aşağıda 20 kişilik ekip beni bekliyor falan. Herkes bir şeyler yapıyor, şudur budur. Neyse. Üçüncü ameliyatımda genel anestezi oldum. O ameliyatın acı hissetmedim. Anlamadım çünkü kasları iyice yarıp, damarı onarıp, kasları tekrar dikip kapattılar. Neyse sevgili arkadaşlar, bitti ameliyatım. İşte beni şey aldılar, yoğun bakıma aldılar. Arkadaşlar yoğun bakıma neden aldılar beni biliyor musunuz? Bakın hayatımdaki en büyük travmalara gelmeden önce yoğun bakım hikayem var. Onu anlatayım size. Beni yoğun bakıma aldılar sevgili dostlarım. Yoğun bakımda hani şöyle kuralları var yoğun bakımın. Her gün 5 dakika görebiliyor sizi en yakınınız. Onun haricinde altınız bezli. O cinsel organınızda sonda var, altınız bezli. Hiçbir şekilde kalkmıyorsunuz, sadece yatacaksınız. Ondan sonra hastane yemeği yemek zorundasınız. Hani sadece duvara bakıyorsunuz. Televizyon yok, hiçbir şey yok. Elinizde kolunuzda serumlar var. Ben bunu duydum ya, kıyameti koparttım. Kıyameti koparttım yani gerçekten daha anestezinin etkisi de tam geçmemişti. Bağırıyorum, çağırıyorum, isyan ediyorum, ben burada durmam diyorum. Hani yani anlatamam size hani yaşadığımı.
Neyse sevgili arkadaşlar, telefon geldi de tekrar başladı mı bu? Evet. Neyse sevgili dostlar. Ben dedim burada durmam. Zeynep diyorum beni buradan kurtar. Bakın diyorum kendimi atarım. Kendimi sedyeden aşağı atarım. Ben burada durmam, duramam. Ondan sonra mümkün değil. Hani çünkü bende panik atak var, anksiyete var. Arkadaşlar duramam. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Hani kendi yerim, kendi odam, kendi ortamım benim için çok önemli. Eşim benim için çok önemli. Hep yanımda olacak falan. Benim böyle sıkıntılarım var. Orada bir anda böyle daral geldi bana. Ne hemşiresini bıraktım, ne doktoru, hastaneyi ayağa kaldırdım. Kendimi yataktan atarım dedim, sökerim serumları dedim falan falan. Biraz kendimdeyim, biraz değilim ama kesinlikle durmak istemiyorum orada arkadaşlar. Oradan çıkmak için her şeyi yaparım yani, öyle diyeyim size. Neyse benim o kadar çıldırdığımı, delirdiğimi gördü. Bütün hastane tabii ayağa kalktı. Bütün koridorlarda bağırıyorum. Yanımda da bir tane çocuk var. O da kendini intihar etmiş. Öyle de bir çocukla beni odaya koymuşlar. Neyse sevgili arkadaşlar. Oradan allem ettim, kallem ettim. Beni neden oraya yatırmışlardı? Çünkü ben durmuyorum. Ben durmuyorum arkadaşlar. Ben durmadığım için beni hani orada yoğun bakımda hiç kımıldamayacağım bir şekilde resmen hani açık cezaevi gibi hani gene yürürüm, gene şınav çekerim, bir şey yaparım, ıkınırım, kalçama zarar veririm diye. Ondan sonra sevgili arkadaşlar beni şey yaptılar. Eninde sonunda ben kendimi odaya aldırttım. Neyse bir hafta falan hastanede kaldık. Doktor bana işte ikinci günü hafif koridorda yürüyebilirsin dedi. Bir hafta topuğuna basmayacaksın diyen doktor hafif yürüyüşlere başlayabilirsin falan filan dedi. Neyse. Ondan sonra şey yaptık. Odamda bir hafta geçirdim. Odamda bir hafta geçirdikten sonra evime geri döndüm. Şimdi asıl konuya geliyorum. Hayatımda yaşadığım en büyük travma olayına geliyorum arkadaşlar. Evdeyim. Normal yatıyorum. Yemek yedim. Bir anda gene şişme semptomu hissettim. Daha önce hissedip hastaneye gittiğim semptomu tekrar hissettim. Böyle acayip bir şekilde kalçam yan taraftan baskı yapmaya başladı. O aktif kan hani şey olmuş yani devam ediyor damardan çıkmaya. Ameliyat falan oldum ama İşte kapatıldı ama yok, bir yerden gene sızmaya devam ediyor. Neyse kalktım, bizimkilere henüz haber vermedim. Yani haber vermedim. Çünkü işte neden haber vermedim? Telaş yaparlar, korkarlar. Dedim ki biraz hani kan boşalsın. Biraz kan boşalsın dedim kendi kendime. Kan bu boşaldıktan sonra kapatırım, devam ederim. Yok arkadaşlar, durmuyor. Kan durmuyor. Kan boşalmaya devam ediyor. Ben soğuk soğuk terlemeye başlamadım mı? Bütün banyo kan oldu. Yani ilk 1500 cc'den daha fazla kan kaybettim. Öyle diyeyim size. Bütün banyo kan oldu. Mahvoldu her taraf. Her taraf kan revan. Oğlum koştu. İlk Pars'ı çağırdım zaten. Pars dedim çünkü gözüm karardı. Soğuk soğuk nasıl terledim biliyor musunuz? 1,5 saat antrenman yapmış gibi tişörtüm ter içinde kaldı. Soğuk soğuk terlemeler başladı. Burnumdan terler akıyor, düşünün. Gözüm karardı. Tam gittim gideceğim yani falan. Oğlumu çağırdım. Oğlum öyle bağırınca eşim hemen geldi falan. Kadın çok telaş yaptı. O anda ambulansı aramaya şey yapamadılar hani. Akıl edemediler. Ben dedim hemen ambulansı arayın diye. Neyse ambulansı aradılar arkadaşlar. Ondan sonra ben o anda aklıma tampon yapmak geldi. Kan akmaya devam ediyor çünkü. Hemen bir tampon yaptım oraya, kalçama. Havlu kağıtlarıyla bilmem nelerle tampon yaptım. Tampon yaptım, sonra ben gitmişim. Gözümü acilde açtım. Arkadaşlar yaşadığım ve ya aileme yaşattığım ve kendi yaşadığım en büyük benim ikinci travmam ailemin ilk travmasıydı. Onların o hallerini gördüm, onların o yüzlerini gördüm. Ölümle karşı karşıya geldim çünkü. Biraz daha kan boşalsam öleceğim yani artık. Yani kan durmuyor çünkü. Ölümle burun buruna gelince şunu düşündüm yani hani çocuğum babasız kalacak, eşim eşsiz kalacak. Ben onları çok seviyorum. Onlar beni çok seviyor. Bizim bağımız bambaşka bir bağ. 23 yıl olmuş. Yani eşim ailesinden çok benimle olmuş. Oğlum bana bağlı. Bir sürü oğlumun işlerini hep ben hallediyorum ve aklımdan bunlar geçiyor böyle falan. Kendi canımı hiç umursamıyorum bile baktığınızda. Onları düşünüyorum, ne olur ne biter, ne yaparlar diye falan. Hem ölümle burun buruna yüz yüze gelince direkt aklıma bunlar geldi açıkçası sevgili dostlarım. Neyse ondan sonra Allah'tan ambulans çabuk geldi. Bir 5 dakika daha gecikse o kan kaybından ben sanırım hakkı rahmetime kavuşurdum yüksek ihtimalle. Eşim de öyle dedi çünkü.
Hemen geldi ambulans 5 dakika içinde. Hemen beni aldılar, acile götürdüler. Ondan sonra doktor o gün de şeymiş, nöbetçiymiş şansıma. Neyse, doktor geldi baktı. Dedi ki ameliyatsız kurtarabiliriz dedi. İlk defa beni şöyle bir ağır şekilde bak dedi, artık bu çok ciddi, hareket dedi etmeyeceksin dedi bana. Şöyle ciddi dedi, bacağını dedi 3 tane dedi bıçak darbesi yemişsin de bir tanesi dedi atar damara denk gelmiş. Ve kan durmuyor, ölümle yüz yüzesin ya da bacağını kaybetme riskin var. Bu kadar ciddisin sen dedi, bak aklını başına al dedi bana. Ben ondan sonra duruldum arkadaşlar. 20 gün, bir ay boyunca işte bugünlere kadar. Ondan sonra sadece hafif yürüyüşler yaptım, ağırlık çalışmadım falan. İşte burada da psikolojim bozuldu, uykusuzluklar başladı. O yüzden hastanede bana doktor arkadaşlarım psikiyatr çağırdılar. O böyle bir bana uyku ilacı verdi geceleri beni uyutsun diye. Uyku ilacı şey arkadaşlar, bipolar ya bozukluk, anksiyete bozuklukları olanlara veriliyormuş. Gyrex diye bir ilaç. Onu kullandırıyor bana akşamları hani iyi uyuyayım diye. Gerçekten de o çok işe yaradı. Hani bir parol veriyorlar bana serumdan. Zaten yemediğim serumun haddi hesabı yok. Hani günde 4 posta serum yedim baktığınızda. Parolla birlikte o ilacı içiyorum, böyle bir sıcak basıyor, bir rahatlama geliyor falan böyle. Çok güzel bir şekilde beni uyutuyor. Neyse sevgili dostlarım, şunu anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten de hani hayatın kıymetini ölümle burun buruna gelince insanların kıymetini çok daha iyi anlıyorsunuz. Ve şöyle mesela eşim de şu anda diyor, ben de aynı şekilde, bizde travma kaldı. O kadar ağır bir periyot yaşadık ki hani baktığında şu anda banka borcumuz varmış, işte faturalarmış, geçim derdiymiş. Maddi olarak her şeyi aman diyorsun, olsun, olsun yani. Ölmedim ya geliyorsun yani hani sağlık olsun diyorsun yani hani. Hiçbir şey kafana takmıyorsun. İnsan gerçekten de başına gelince anlıyor bazı şeyleri. Hani samimi söylüyorum size. Hayatın, eşim de ben de hayatın kıymetini şimdi çok daha iyi anladık sevgili arkadaşlar. Yani benim bu videoyu size çekmemin sebebi yaşadığım bu ikinci ağır travmaları ve bu travmalar esnasında neler yaşadığımızı, sonrasında düşüncelerimizin nasıl değiştiğini sizlere aktarmak istedim açıkçası. Hani çünkü insan ölümden döndükten sonra ya da yatalak halden şu anda antrenman yapabiliyorum, yürüyebiliyorum var ya, bana Rabbimin sunduğu en büyük hediyelerden biri bu.
Gerçekten de öyle yani. Hani hep ben diyorum ya, şu halimize şükredelim, her halimize şükredelim, elhamdülillah diyelim, isyan etmeyelim diyorum ya arkadaşlar. İşte tam da o noktadayız yani. Her halinize şükredin. Hastane ortamını 10 gün boyunca hastanede kaldım. Çok yaşadım. Hani büyük problemler yaşayanlar, yatağa bağımlı kalanlar, elini kolunu kaybedenler, işte gözü görmeyen, kulağı duymayan, ondan sonra tekerlekli sandalyeye mahkum olan ya da bir sebepten dolayı bacağını kaybeden, kolunu kaybeden falan. Bir sürü insanın o hallerini gördükten ve kendim de yaşadıktan sonra gerçekten de hayatın boş olduğunu, bomboş kavganın, dövüşlerin bomboş olduğunu, hani maddiyatın bomboş bir şey olduğunu, maneviyatın çok daha önemli olduğunu, yarın öbür gün ölümün çok yakında olduğunu, kıyısında olduğumuzu falan anladım. Zaten kıymet değer biliyordum, şimdi daha çok biliyorum. İnsan gerçekten de başına gelince çok daha iyi anlıyor. Ben biraz bunları size anlatmak istedim arkadaşlar. Yani sonra toparlayacak olursam sizlere tavsiyem, hani ben evet 46 yaşındayım, bazıları benden büyük olabilir ama benim kadar yaşanmışlıkları olsun bir insanın çok zor. Çocukluğumda başladı travmalarım çünkü çok zor çocukluk, gençlik dönemi geçirdim. Benim size tavsiyem kıymet bilmeniz. Ailenizin kıymetini bilin. Gerçekten de çok az dostunuz var. Çok çok az dostunuz var. O çok az dostunuzun kıymetini bilin. Hani ölümlük, kalımlık olduğunuz, kötü duruma düştüğünüz zaman yanınızda olacak çok az dostunuz var. Ama aileniz sizin hep yanınızda olur. Aranız kötü olsa bile yanınızda olur arkadaşlar. Ananız, babanız, eşiniz. Kıymet bilelim, kıymet bilelim. Yani arsız olmayalım işte. Hani eşini aldatanlar görüyorum. Hovardalık yapanlar görüyorum. Yani bir kadın, bir tane kadın var diyelim hayatında. Sen gidiyorsun onu aldatıyorsun. Diğer kadının neden aldatıyorsun işte? Ya işte bunu aldım, şu kötü huyu var, bu kötü huyu var, bilmem nesi var. Şudur budur bilmem ne. Empati yapıyor musun? Onun yerine koyuyor musun kendini? Sanki hayatına sokacağın kadının hiçbir problemi olmayacak. Onun da problemi olacak. Evliysen, evlatların varsa evladın anasını başının tacı yapacaksın, değer kıymet bileceksin. Tabii ki karşılıklı olacak. O da seni çok seviyorsa. Zaten sevgi bitmişse her şey bitmiştir. Dolayısıyla başka kadınlarda ya da kadınlar başka adamlarda problem yaşamayacak mı? Onların sorunları olmayacak mı? Belki